Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bosch'un Watt serisi seri altı dokuz kilo çamaşır makinesinde çocuk kilidi nasıl devreye alınır ve nasıl devreden çıkartılır onu göstereceğim. Bu işlem için öncelikle makinemizin çalışıyor olması gerekiyor. O yüzden şimdi makinemizi herhangi bir programda çalıştıralım. Makinemizi herhangi bir programda çalıştırdıktan sonra sıcaklık düğmesinin hemen yanındaki sıkma devir ve kalan süre tuşlarına üç saniye basmamız gerekiyor. Bu üç saniyenin sonunda hemen burada gördüğünüz gibi kilit işareti çıkıyor. Bu kilit işareti çocuk kilidinin aktif olduğunu gösterir. Tuşlara bassanız dahi hiçbirini algılamaz. Bu sayede makinenizi korumuş olursunuz. Çünkü ufak çocuklar çok kurcalıyor makineyi ilgi çektiği için. Makinemiz yıkamasını bitirdikten sonra çocuk kilidinden çıkarmanız gerekir. Çocuk kilidinden çıkarmak için de tekrardan sıkma devri ve kalan süre tuşlarına üç saniye aynı anda basıyorum. Bakın şu an ekrandan kilit işareti devre dışı kaldı. Bu sayede çocuk kilidi artık aktif değil. Sizler de evlerinizde bu tür sorunlarla karşı karşıya kalırsanız, çocuk kilidinizi aktif etmek ister ya da devreden çıkarmak isterseniz bizlerin anlattığı gibi uygulama yaparaktan kolay bir şekilde soruna çözüm bulabilirsiniz. Umarım anlattığımız video sizlerin işinize yarayan bir video olur. Hepinize iyi seyirler.